Evet, merhaba. Sırada çok sevgili terazi burçları var. Evet sevgili terazi burçları, bu videoda Eylül ayında sizlere neler bekliyor bunları anlatmak için çekeceğim. Eylül ayı önemli bir ay, hareketli bir ay. Ağustos kadar sıkıntılı değil. Ağustos'tan biraz daha rahat. Ağustos ayı biliyorsunuz, yani belki hayatınızda hissettiniz, belki hissetmediniz. Biraz stresli bir aydı. Stresli açılar vardı. Eylül ayı göreceli daha rahat bir ay ama olaysız bir ay değil, hareketli bir ay. Neden hareketli olduğunu da anlatacağım. Bu ay 3 tane önemli konu var üzerinde durmak istediğim. Birincisi, Merkür nihayet düz hareketine döndü. Aksayan işleriniz vardıysa bugüne kadar, iletişimle ilgili problemler yaşadıysanız, ulaşmanız gereken kişilere ulaşamadıysanız, beyaz eşyalarda veya elektronik eşyalarınızda arızalar çıktıysa ne olduğunu anlamadınız. Bütün bunların artık çözüme kavuşabileceği ve biraz iletişimin hızlanacağı, işlerin akmaya başlayacağı bir ay olacak. Size olan spesifik etkilerini, özel etkilerini şimdi anlatacağım. Hangi alanlarda sizi daha çok etkiliyor ama genel olarak Merkür düz döndüğü için elektronik alet almak için, anlaşmalar imzalamak için artık Eylül ayında izinliyiz, yapabiliriz. Bir sıkıntı çıkmayacaktır. İkincisi, tabii her ay olduğu gibi bir yeni ayımız ve dolunayımız var. Yeni ayımız Başak Burcu'nda, bunun size olan etkilerinden bahsedeceğim. Ama bundan daha önemlisi bir dolunayımız ki bu da 17-18 Eylül'de Balık Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu sadece bir dolunay değil, bu bir ay tutulması. Evet, tutulma mevsimine tekrar girdik. Bu da Eylül ayının hareketli olmasının ikinci bir sebebi. Ve bu tutulmanın güzel bence bir tutulma, olumlu yanları var. Anlamak gerekiyor. Doğru kullanıldığında olumlu bir tutulma. Bunun etkilerini de sizlere anlatacağım ay tutulmasının. Ve son olarak da Plüto uzun yıllar Oğlak Burcu'nda geriledi. Bunu daha önce videolarımı izlediyseniz birkaç kere de bahsettim. Kova'ya geçmişti bu senenin Mart ayında. Ve bu ay geri hareketinde tekrar Oğlak Burcu'na geçecek ve 2,5 ay süre boyunca Kasım'ın ortasına kadar Oğlak Burcu'nda bir son final yapacak. Ve son 14 yıl içinde öğrendiğimiz her şeyin üzerinden geçecek. Ve belki de bize diyecek ki acaba sana verdiğim zor dersleri öğrenebildin mi? Ne kadar mezun olabildin mi benim sana verdiğim derslerden diyecek Oğlak Plüto döneminden. Çok önemli bir gökyüzü olayı. Bu 2,5 ay boyunca aynı zamanda Plüto 29 derece dediğimiz kritik derecede, Oğlak Burcu 29 derecesinde ilerleyecek. Bunun da genelde kritik dereceler çok da kolay değildir. Burada hani son olarak bir test veya son olarak bir 14 yıl önce yaşanan konuların artık bir sonuçlanması ve hayatımızdan çıkması şeklinde bir temizlenme, bir arınma dönemi gibi de düşünebilirsiniz. Evet, şimdi size olan özel etkilerine de başlayalım sevgili teraziler. Şimdi Merkür hangi burçta geri gidiyordu? Eylül'ün, Temmuz'un son haftası başladı. Başak Burcu'nda geri gidiyordu. Daha sonra Aslan Burcu'na geçti. Şu an Aslan Burcu'nun 21 derecesinde de Ağustos'un sonunda düz hareketine döndü. 26 Eylül'e kadar Aslan Burcu'nda kalacak Merkür burada ve hızlanmaya başlayacak. Aslan Burcu sizin için güzel bir bölge. Bu sizin arkadaşlık ilişkilerinizi, sosyal hayatınızı simgeliyor. Eğer arkadaşlarınızla özellikle Ağustos ayında bazı iletişim problemleri yaşadıysanız veya işte ufak tefek tartışmalar yaşadıysanız, bazı yanlış anlaşılmalar olduysa bütün bunların artık yavaş yavaş düzeleceği bir dönem. Eğer siz kendinizi eğer böyle bir tartışma yaşadıysanız ve sizin suçunuz olduğunu düşünüyorsanız, sizin yaptığınız bir hareketten dolayı bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorsanız özür dilemek için güzel bir dönem, İlişkileri tamir etmek için güzel bir dönem, arkadaş ilişkilerini özellikle. Veya karşı taraftan da böyle bir istek gelebilir. İki tarafta böyle hani bir konuşmak iyi aslında bu Eylül ayında eğer böyle bir sorun yaşadıysanız Ağustos'ta. Çünkü konuştuğunuzda fark edeceksiniz ki bu tartışmanın %90'ı yanlış anlaşılma, birbirini yanlış anlamaktan geliyor. İkiniz birden ben onu demek istememiştim, ben yanlış anlamışım şeklinde çok kolay bir şekilde çözüldüğünü görebilirsiniz. Yine bu bölge sosyal medyayı simgeler. Umarım Ağustos ayında sosyal medya kazaları yaşamamışsınızdır. Yani mesela işte bir post attınız, işte atmamanız gerekiyordu, orada bir pot kırdınız. Belki sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorsanız, yaptığınız bir ürünü pazarlıyorsanız orada bir yazdığınız şey yanlış anlaşılmalara sebep olmuş olabilir. Yani sosyal medyada iletişim kazaları olmuş olabilir. Bütün bunları telafi etmek için de yine bu ayı kullanabilirsiniz. Artık hani özellikle sosyal olduğunuz bir dönem, bu hem internet dünyasında, sanal dünyada hem de gerçek hayatta daha çok sosyalleşmeye zaman ayıracağınız, arkadaşlarınızla muhabbet, sohbet edeceğiniz bir dönem olarak kullanabilirsiniz bunu. Gerçekten güzel. Yine böyle bazı çok hayat planınızda çok önemli projeleriniz varsa, yani uzun vadeli projeleriniz, onlarda bazı aksaklıklar olduysa da bu aksaklıkların da artık hani giderildiği ve bu projelere kaldığınız yerden devam edebileceğiniz bir ay olacaktır. Merkür'ün etkisi böyle güzel, sizi gerçekten özellikle olumlu etkiliyor teraziler. Şimdi Venüs, sizin için bunu ayrıca her burç için söylemiyorum ama sizin burcunuz olduğu için Venüs de ay boyunca güzellik ve bolluk bereket gezegeni, rahatlık, konfor gezegeni Venüs Terazi burcunda. Bakıyoruz 1 Eylül'de geçiyor teraziye ve 23 Eylül'e kadar uzun bir süre Terazi burcunda kalacak ayın çoğunluğunda. Bu size birincisi güzellik katacaktır. Zaten Merkür de düz döndü. Estetik operasyonlar için botokslar, saçın rengini değiştirmek, bir işte gardırobunuzu yenilemek, yeni kıyafetler almak, Bazıları için belki tatu yaptırmak veya her türlü vücudunuzda, yüzünüzde, giyim tarzınızda değişiklik yapmak için, kendinizi güzelleştirmek için güzel bir dönem. <coughs> Bu anlamda Eylül ayını kullanabilirsiniz. Eylül ayında aynı zamanda etrafınızdaki herkese güzel ve çekici geleceğiniz bir ay. İkili ilişkiler için adım atmak için güzel bir ay. Hayatınıza aşk veya bir partner çekmek için güzel bir ay. Hani zaten Merkür de sosyal hayatınızda düz harekete geçti. Demek ki dışarıda olmak ve kendinizi biraz böyle dış dünyaya atmak ve daha görünür kılmak için güzel bir dönem. Yine birilerinden bir ricada bulunacaksınız. Hani bir işinizi yaptırmanız gerekiyorsa da bu ay birilerinden bir ricada bulunmak, bir yardımda bulunmak için çok uygun bir ay. Çünkü kimse size hayır diyemeyeceği bir ay. Hani bu anlamda kullanabilirsiniz. Hem tatlı dilli olacaksınız hem de fiziksel olarak da böyle daha böyle bunu sadece hani karşı cinse bir çekicilik gibi de düşünmeyin. Onun dışında da yani genel olarak işte karşı tarafın sizden hoşnut olduğu, sizi beğendiği, size hayır demek istemediği bir ikna yeteneğinizin de olacağı bir hani derler ya, bir şeytan tüyünüzün de olacağı bir ay. Bu anlamda bu ayı verimli kullanabilirsiniz sevgili terazi burçları. Şimdi geliyoruz bu ayın yeni ayı dedik. Bir yeni ay, bir dolunay var dedik. Yeni ayımız hemen ay başında gerçekleşiyor. 2 Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşiyor dedik. Bu yeni ay, yeni ay yeni başlangıçlar demek. Sizin için bu yeni ay 11. evinizde oluyor. Demek ki bu çok da sizi %100 etkileyen bir yeni ay değil. Çünkü 12. ev biraz daha iç dünyamızla alakalı, dış dünyadan çok iç dünyamızla alakalı. Demek ki böyle psikolojik anlamda yeni bir adım atmak için güzel. Bir de bu yeni ay Satürn'le karşıt yapıyor. Normalde Satürn karşıtlığında bir yeni ay hani çok böyle hızlı bir başlangıç olmayabilir. Biraz kısıtlanma olabilir. Biraz disiplin gerektiren bir başlangıç olabilir. Bu bölge aynı zamanda kötü alışkanlıkları da hani böyle bağımlı olduğumuz şeyleri de simgeler. Bağımlılıkla da alakalı. Mesela içkiyi bırakmak, sigarayı bırakmak, şekeri bırakmak, bir diyete başlamak gibi birazcık disiplin gerektiren, biraz irade gerektiren, herhangi bir kötü alışkanlığınızdan kurtulmanızı ifade eden bir başlangıç için çok güzel bir açı var burada, destekleyici. Yani disiplinli olabileceğiniz bir durumdur. Ha evet, kendinizi kısıtlamanız gerekiyor mu? Bazı zevk aldığınız şeylerden bir adım geride durmanız gerekiyor mu? Evet, ama Satürn size bu gücü verecektir. Onun için hani böyle bir niyetiniz varsa bu 2 Eylül yeni ayını 1-2 gün bekleyin, 3'ü 4'ü gibi bir başlarsanız bu bıraktığınız şey, mesela sigarayı bıraktığınız, bu kalıcı olacaktır. Hani bu anlamda kötü alışkanlıklardan kurtulmak için bu yeni ayın enerjisini değerlendirebilirsiniz. Yeni ay bunun dışında herhangi bir spiritüel bir aktiviteye başlamak için de yine güzel. Burada yine dediğim gibi size disiplin verecektir. Mesela Aslında hani zaman değil ama bazen insanlar hani Ramazan ayı dışında da oruç tutabiliyor. Mesela oruç tutmayı için çok güzel bir etki var. Arınma, daha çok böyle bir arınma enerjisi olduğu için bu yeni ayda şifalanma enerjisi var. Yani böyle hani kendi inancınıza, kendi dünya görüşünüze göre işte meditasyonlara başlamak, namaz kılmaya başlamak, herhangi bir dini aktiviteye başlamak, yani düzenli yapılacak bir şeye başlamak ama daha çok böyle spiritüel dünyanız, manevi dünyanız için güzel. Böyle bir şeye niyetiniz varsa yine bu yeni ay dönemini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz bu yeni ay dönemi. Yalnız kalıp hani biraz daha böyle iç dünyanıza dönmek için de yine güzel. Hani çünkü gezegenler Ekim ayında Terazi burcuna girmeye başladıkça artık siz harekete hazır hale geleceksiniz. Belki bu ayın özellikle ilk iki haftasını biraz daha ben ne istiyorum hayatımda, işte mutlu muyum, psikolojim nasıl, biraz böyle kendinizi dinlemek için de kullanabileceğiniz bir yeni ay gibi görünüyor. Bu yeni ayın yöneticisi Merkür de Aslan Burcu'nda bir boğayla bir kare, boğadaki Uranüs'te bir kare açısı var. Bunu da değerlendirirsek bakıyoruz, Boğa Burcu sizin 8. evinizde. Dediğim gibi gerçekten psikolojik olarak sizi zorlayan konulara çözümü için adımlar atmak, bir psikologla görüşmek, bir bu konuyla ilgili belki bir kitap okumak, hani mesela belki bir panik atağınız var ya da böyle bir şeyiniz var. Yani bununla ilgili bir kitap okumak veya bir psikoloğa gitmek veya bir iyileştirici bir adımlarda bulunmak, bir şifalanmak açısından kullanılabilir bir enerji. Şimdi bunlar hani dış dünyada çok da böyle etkisi olmayan bir şey gibi görünüyor ama aslında iç hayatımızın da hani iç dünyamızın da iyileşmesi, düzgün, hani daha böyle mutlu bir hale gelmesi bizim onu daha sonra dış dünyada yansımaları oluyor. Bence bu da çok önemli. Şimdi gelelim ay tutulmasına. Şimdi 18 Eylül'de yılın ikinci yarısının ilk ay tutulması var. 15 gün sonra da bir güneş tutulması olacak terazide. Bu ay tutulması gerek balık burcunda olmasından dolayı, gerek bir ay tutulması olmasından dolayı bir bırakma, vazgeçme, tamamlanma enerjisi ki bir sonraki güneş tutulması, terazi burcundaki güneş tutulması olduğunda yeni başlangıçlara hazır olalım. Burada bir şeylerden kurtulma, bırakma ve geride bırakma anlamında bir enerji var. Olumlu bir ay tutulması, çok şifalandırıcı bir ay tutulması. Buradaki tek şey böyle herhangi bir şeye çok sıkı sıkı tutunmamak. Belki bazı şeylerde kaybettiğimiz veya işte olumsuz gibi görünen, hayatımızdan çıkan bazı şeyleri hani çok böyle bırakmama enerjisi değil, onu böyle hani artık kadersel olarak böyle bir şey oluyor, bu benim hayrıma, uzun vadede ben bunun faydasını göreceğim deyip onun böyle hani kurtulmak, onun hayatınızdan çıktığını seyretmek ve bunu kabullenmek enerjisinde olursanız güzel kullanılabilecek bir ay tutulması. Şimdi bu ay tutulması Balık burcunda dedik.
Neptün'le kavuşuyor. Oldukça duygusal hissedebilirsiniz. Herkes böyle olacak. Oldukça duygusal hissedebilirsiniz ve Balık burcu sizin baktığımız zaman 6. eviniz. Biraz sağlığa dikkat etmek gerekiyor. Biraz fiziksel sağlık bu. Biraz sağlığa dikkat etmek gerekiyor. İş yerinde bir bitiş, bir tamamlanma olabilir. Yani belki şirket, yani inşallah böyle bir şey başınıza gelmez tabii ama şirket işten çıkarmaları olabilir. Belki işte siz de işten çıkarılıyor olabilirsiniz ama böyle bir şey olursa üzülmeyin. Çok daha iyi bir iş sizi bulacaktır. Bunun artık bitmesi gerektiği için bitiyor. Öyle düşünün. Veya siz değil ama beraber çalıştığınız, mesela sizin ekibinizde çalışan bir kişinin işten ayrılması. Üzülebilirsiniz. Beraber belki bir çok uzun yıllar çalıştığınız bir iş arkadaşınız da o sahneden çıkabilir. Belki onun işleriyle sizin ilgilenmeniz gerekebilir bu dönemde. Yine bazılarımız için ne bileyim evde bir çocuk bakıcınız, bir temizlikçiniz, sizin için çalışan bir astroloğunuz, bir herhangi bir anlamda muhasebeciniz, sizin gibi sizin için çalışan bir çalışanınız varsa onun işten ayrılması, yani onun hayatınızdan çıkması, özellikle mesela çocuk bakıcısı çok beklemediğiniz bir anda işte gidiyor, bu çok da memnundunuz bakıcınızdan. Evet, üzücü bir şey ama demek ki bunun hani gitmesi gerekiyor. Böyle bir durum olabilir, hayatınızdan çıkması olabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Bu 17-18 döneminde çok da fazla plan yapmayın. Biraz esneklik bırakın, boşluk bırakın şeyinizde, programlarınızda ki hani herhangi böyle bir durum olursa da ona hani çözüm bulacak zamanı kendinize verin. Dinlenmek, uykumuzu almak, bütün bunlara dikkat etmek için bu balık burcu uyku da simgeler. Uykumuza dikkat etmek için de yani bu sürede birazcık daha fiziksel sağlığımıza, yediğimize, içtiğimize, uykumuza, sporumuza dikkat etmemiz gerektiğini, eğer etmediysek bunlardan kaynaklanan vücudumuzdaki sorunların da belki su yüzüne çıktığı bir dönemdir ama su yüzüne çıkması iyi ki bunları hani bilelim ve buna bir çözüm bulalım şeklinde. Yani bu ay hep sizin sağlıkla ilgili alanlarınızda bir tetiklenme var. Hem ruhsal sağlık hem fiziksel sağlık anlamında dikkat etmekte fayda var sevgili terazi burçları ve tutulmanın yöneticisi de Merkür Satürn'le karşıt yapıyor ve bu da Başak, yine Başak balık hattında ilerliyor bu dönemde. Yani burada biraz Satürn'e de dikkat etmek gerekiyor. Demek ki bir şeyleri kısıtlayacaksınız. Özellikle sağlıkla ilgili daha önceden zevkle yediğiniz, içtiğiniz, tükettiğiniz bir şeyi kısıtlamanız gerekebilir sevgili terazi burçları, ama bu sağlığınız için gerekli bir durum. Evet, bu tutulmayla ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aşağı yorumlara yazın. Özellikle tutulma dönemi sizler için nasıl geçiyor ben merak ediyorum. Bunları yazarsanız sevinirim. Son olarak da bir Plüton'un Oğlak'taki etkisinden bahsedelim ve bu videoyu tamamlayalım burada.
Plüto Oğlak Burcu'na tekrar 14 yıl sonra tekrar giriyor dedik. 14 yıllık hayatınızdaki bir döngünün tamamlanması için son bir sahne var. Onu da yaşayacağız ve bu hayatımızdaki bu sorunlu dönem hayatımızdan tamamen çıkıp gidecek. Acaba bu dersleri öğrenebildik mi? Evren şimdi bunu bir test de edebilir. Son bir test de olabilir. Yani bu birkaç ay biraz yıpratıcı ve yoğun olayların, hayat dönüştürücü olayların diyelim, yaşandığı bir dönem olabilir. Sizin için hangi ev? Sizin için önemli çünkü orası sizin kökleriniz, eviniz, yuvanız ve duygusal mutluluğunuzu simgeliyor ve aynı zamanda anne ve babanızı da simgeliyor. Demek ki burada Plüto son bir test yapıyor. Ben Plüto'yu burada şöyle görüyorum. Eğer mesela size psikolojik manevi olarak böyle kötü etkileyen bir anne baba ilişkiniz varsa, hani her anne baba da iyi olacak diye bir şey yok. Hani bilerek veya bilmeyerek belki Plüto burada size onlarla aranıza bir sınır çekmeye öğretmeye çalıştı bu 14 yıl içinde. Size kötü gelen, kötü hissettiren, sizi aşağı çeken bu anne babanız dahi olsa veya ailenizden çok yakın bir birey de olsa onlarla aranıza mesafe koymak, sınırlarınızı çizmek, bu anlamda bir şeyler öğretmiş olabilir. Bunlarla ilgili bir konular tekrar hayatınıza girebilir ve Plüto diyecek, acaba öğrendin mi bunu yapmayı, kendini korumayı veya öğrenmedin mi, bunları gösterebilir. Ailenizden birinin bir olumlu etkisi, eğer aileden birinin ciddi sağlık sorunları varsa artık bu sağlık sorunlarının çözülmeye başladığı, hani bu şeyden kurtulduğunuzu gösterebilir. Yine bu kökenlerle ilgilidir. Mesela belki biraz Plüto burada diyordu ki işte atalarınızı, dedelerinizi araştırın, soy ağacınızı çıkarın, hani geçmişinizi biraz daha araştırın, nereden gelmiş aileniz, işte başka bir ülkeden mi, işte biliyorsunuz Anadolu bir göç bölgesi. Hani böyle belki bir şeylere ilgi duyabilirsiniz yine bu önümüzdeki 2,5 ay boyunca. Evle ilgili sorunlar da olabilir. Eğer son 12 yıldır bir türlü köklenemediyseniz, bir türlü belli bir yerde sabit kalamadıysanız, sürekli taşınmak zorunda kaldıysanız, bu bir ülke olabilir, bir şehir olabilir veya bir apartman olabilir, ev olabilir, evin kendisi olabilir. Artık hani bu belki oradan oraya biraz hani göçebe gibi sürüklendiniz. Artık böyle biraz bu 2,5 ayın ardından kök salmaya başlayacağınız, artık hani uzun süre ikamet edeceğiniz bir adrese taşınmanız mümkün olabilir. Belki burada son bir test, belki hani eğer böyle bir kriz yaşarsanız yaşadığınız yerle ilgili yine değiştirmeniz gerekiyorsa bilin ki bu artık son test. Bunu da sevgiyle kabullenin, gerekeni yapın ve yolunuza devam edin diyorum ben sevgili Terazi burçları. Teraziler çok çekti bu Plüto'dan. Çok etkiledi onları birebir. Artık son 2,5 ay Plüton'un bu noktadan sonra artık o Kova burcuna geçecek. Size çok daha iyi bir açıyla Plüto yaklaşacağı için bu test döneminin son dönemi, son 2,5 ay olduğunu bilin. Ondan sonra rahat edeceğinizi düşünerek bu testleri de sevgiyle kabullenin diyorum ben. Evet sevgili teraziler, sizler için anlatacağım şeyler bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer yeni tanıştıysak ve kanalıma üye değilseniz astrolojiyle ilgili videolar yapıyorum. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa, işte astrolojinizin, gezegenlerin hayatınıza önümüzdeki aylarda nasıl etkileri olacak merak ediyorsanız kanalıma da üye olmayı düşünebilirsiniz. Dediğim gibi ay sizin için nasıl geçiyor aşağı yorumlarda yazın. Her şeye cevap veriyorum. Sizlerle oradan da konuşmaya devam edebiliriz. Evet, kendinize çok iyi bakın sevgili teraziler. Ekim ayında görüşmek üzere.